Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma 05'ten herkese sevgiler, saygılar. Kırmızı Elma 05 gezmeye, dolaşmaya ve araştırmaya devam ediyor. Bugün Tekirdağ ilimizin Çorlu ilçesindeyiz efendim. Çorlu ilçemiz Küçük İstanbul demektir efendim. Bulunduğumuz yer Esadiye Mahallesi, Mandıra Caddesi'ndeyiz efendim. Çok özel bir manavcı var. Manavcımızda Can kardeşimle güzel bir söyleyiş yapacağız. MANAV üzerine, meslek üzerine ve manavcılığın kolay ve zor tarafı üzerine söyleyiş yapacağız efendim. Çok özel bir manav burası efendim. Tamamen doğal. Can kardeşimizin, Can Usta'nın çok güzel bir manav yeri efendim. Kışın özellikle meyve çok önemli. C vitamini çok önemli. Mandalina, portakal, muz, artı greyfurt. Hep dediğimiz şey mümkün olunca meyve sebzeleri mevsiminde yememiz lazım. Çünkü mevsiminde yediğimiz zaman her şey doğal, tamamen şey oluyor. Burada da çok güzel sanatı konuşturacak şekilde bir dekoru var. Can kardeşimizin çok özel bir yer. Çorlu'nun en merkezi olan bir yerde. Can kardeşimiz Ay Yıldızı Türk bayrağımızı ve canımızın içi Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı, Atatürk'ü çok seviyor. Ve bu Atatürk ve Türk bayrağı ilgi duyana, sevgi dolu olanlara ilgim daha fazla oluyor efendim. Evet. Can ustamız tam karşımızda. Şimdi sohbete başlıyoruz. Can kardeşim bu daveti kabul ettiği için teşekkür ederim. Ayrıca bu sırada da çok güzel bir çay ısmarladı.
Biz teşekkür ederiz.
Çayın da çok güzelmiş. Çayımızı içtik.
Afiyet olsun.
Can kardeşim bu mesleğe başlamanız nasıl oldu?
Sene 2011'de ben Ordu'dan Çorlu'ya geldim.
Evet.
Markete girmiştim. O vesileyle başladım. Yani köyden gelince direkt bu işe başladık.
Evet.
Yani severek yapıyoruz. Öyle.
Ama gerçekten dükkanın çok güzel. Manav dükkanı çok güzel. Yeri de güzel. Çorlu'nun en güzel merkezi yerinde böyle. Çok güzel bir yer. Dekoru da çok güzel. Çok hoşuma gitti gerçekten. Ben de eski bir manavcı olarak çok kıskandım.
40. 40.
Bu sırada bu mesleğimizin kolay ve zor tarafı veya zevkli tarafları nelerdir Can kardeşim?
Ya kolayı yok aslında.
Evet.
Gecesi gündüzü yok çünkü.
Evet.
Dediğiniz gibi açık cezaevi. Hiçbir yere çıkamıyorsun. Sosyal hayat yok. Yani sebze meyveyle hep ilgilenmek lazım.
Evet.
Yani her gün düzenlemek lazım. Temizlemek lazım. Olmazsa olmazlardan bu şekil yani.
Ama gerçekten dükkanın dekoru çok güzel. Bayağı sınıfı geçmişim ben eski bir manavcı olarak. Ama yine zevkli bir meslektir. Böyle.
Yani dizerken illaki severek diziyoruz.
Evet. Evet. Ben her zaman manavı sanat olarak görüyorum.
Eğlenerek. Evet. Yani Sevgiliyle ilgilenir gibi ilgileneceksin.
Hı.
O zaman zevkli işe dönüşüyor.
Bunun yanında gençlerimiz bu işi yapması için neler yapmamız lazım, neler olması lazım maddi ve manevi olarak?
Yani bu işin en büyük sorunu sermaye.
Evet.
Hele ki şu zamanda sermaye çok çok lazım.
Evet.
Artık bugün alayım yarın vereyim işi kalktı.
Bitti.
Aynen. Çünkü neden? Mal her gün para yapıyor.
Gençlerimiz bu mesleğe başlaması için neler yapması lazım?
Yani
Eğer okumayanlar için.
çekirdekten başlaması lazım. Bu işi yapmak istiyorsa pazarcılık yapması lazım. Pazarcıların yanında yetişmesi lazım.
Evet.
Çünkü onlar gerçekten usta yapıyorlar ve tezgahları da süper.
Hmm.
Ben çok beğeniyorum. Tavsiye ederim aslında.
Yaklaşık 10-15 yaşları veya yaz aylarında okuldan tatil olduğu zaman da gitsinler manavlarda veya pazarcılarda çalışsınlar, etsinler.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Ya bir yerde de su var Can kardeşim. Sermaye bir yerde bulunur. Kimi zaman ortak yapılır, kimi zaman çalışarak olarak yapılır. Ama püf nokta yetenek galiba anladığım kadarıyla.
Tabii ki el becerisi. El becerisi oldun mu yapmak istediğin her şeyi yaparsın zaten.
Ama yine bir 3-5 sene bir temelden çalışması lazım.
Tabii ki. Yani ben 8 sene çalıştım markette. Ondan sonra buraya girdim.
Oo, çok güzel.
Yani öğrene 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 öğrene. Ustam vardı. Ustam sayesinde güzel tezgah yapmaya başladık.
Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel bir dekorasyon var burada. Güzel meyve sebze resimleri var. Çok güzel efendim burası. Böyle. Tamamen sanat efendim bunlar. Tamamen sanat. Sanat, lezzet. Kışın hastalanmamak için ilk önce taze meyve sebze yiyelim efendim. Taze meyve sebze yiyelim. Can kardeşim, sohbetimizin sonuna geliyoruz. Son sözlerini alalım.
Yani bu meslek güzel meslek.
Evet.
Severek yaptım mı gerçekten keyif aldığım bir meslek. Gençlere illaki tavsiye ederiz. Yani müşteriyle iç içe.
Her zaman geçerli bir meslek. Gıda olduğu için.
Tabii ki, tabii ki. Yani ölmeyecek bir meslek. Her zaman tazelik önemlidir.
Can kardeşim ustacığım, güler yüzlü sohbetine, değerli bilgilerine teşekkür ederiz. Ayrıca çayın içinde teşekkür ederim. Çok güzel çayım var.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sana bol kazançlar diyelim. Hayırlı işler diyelim. Can kardeşim bol kazançlar.
Sağ olasın. Teşekkür ettim.
Arkadaşlar, dostlar, canlar, Kırmızı Elma 05 kanalımız gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyor. Bu sırada kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Tabii ki.
İlaveten beğenileri yapmayı da sakın unutmayın. Bu kanal sizin kanalınızdır. Ve Can kardeşim, sen de söyler misin tekrar kanalımıza abone olsunlar.
Kırmızı Elma 05'e abone olalım. Amasya'nın gerçekten elması çok güzeldir.
Teşekkür ederim.
Çok lezzetlidir.
Teşekkür ederim. Eline ayağına sağlık.
Ben teşekkür ettim. İzleyenlere teşekkürler.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalım Kırmızı Elma 05 hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar. Bu sırada YouTube kanalımıza ve diğer sosyal medya hesaplarımızı gösterdiğiniz ilginize sonsuz teşekkürler. Abone olanlar teşekkürler. Abone olmayanlar abone olursalar çok güzel olur. Eğer abone olmazsalar çoğu şeyi kaçırmış olurlar. Bugün ayın 30'u, aylardan Ocak, yıllardan 2023 ve gün pazartesi efendim. Bugün meslek kısmımızda her eve lazım olan bir meslek efendim. Bu mesleğimiz su tesisatçımız ve diğer meslekler vardır efendim. Biliyorsun tesisatçılık biraz daha kapsamı geniş olan bir bölüm. Ama buradaki Cengiz ustamızla su tesisatın önemini, eğitimini ve halkın su tesisatına karşı, diğer tesisata karşı ilgisini, bilmesi gerekenleri anlatacağız. Buradan da Cengiz ustamız yaklaşık 25-30 yıllık ustamız bize bu işin püf noktaları ve dikkat ettiğimiz noktaları bizden güzel değerli fikirlerini bize aktaracak. Biz Cengiz ustamıza bu davetimizi davet ettiği için ilaveten de vereceği bilgilerden dolayı kendisine teşekkür ederiz efendim. Cengiz Usta hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Dur. Oradan kestim ben, dondurdum.
He, ne oldu?
Hoş geldin dedim. Sen de hoş geldin de. Tamam dur.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz Sayın abi.
Şu anda Cengiz Ustacığım seni bir tanıyalım. İlaveten bu mesleğe başlaması nasıl oldu? Ondan sonra sorularımız gelecek. Buyurun.
Bu mesleğe ben
Bu sırada da hayırlı işler, bol kazançlar dileyim.
teşekkür ederim. Dükkanıma hoş geldiniz. Biz de dükkanı daha sonra açtık gerçi ama şimdi bu mesleğe başlamamızdaki sebep bizim merak.
Olsun.
Yani bizim buraya bir usta geldi. Arabayı da bile götürsen. Ben bir ustanın ne yaptığını görürüm. Gördükten sonra da kendim yapmaya çalışırım. Merak zaten bir insan bir şey yapmak istiyorsa ki mutlaka merak olmadığı zaman zaten hiçbir iş yapamaz. Yani bu bir şeyi yapmış ama bunu sonuçta insan yapmış. İnsan yaptığı için de biz de insan olduğumuz için bunu insan el becerisi mutlaka olacak. Pense derler. Bir penseyi tutmayı bilen adam veya tornavidayı her bir şeyi söker de takabilir de.
Ama yaklaşık olarak bir 25 yıllık, 30 yıllık ustasın.
Tabii şu anda
Bayağı bu işin kitabını yazabilirsin.
ben hayata atıldığımda çok önceden, yani bizim ilkokul bitti. Bizim eskiden okuma işi biraz zordu. O yüzden de hayat insana her şeyi öğrettiği için de 30 yılın üzerinde biz bu işleri yapıyoruz. Ondan dolayı da tesisatı aslında basit ama insanlar bu sudan korktuğu için bir vana var çünkü en basiti. Yani evin içinde tek bir güvenli olması için, herhangi bir su için şey olmaması için tek iki vanaya dikkat edecek. Bir lavabonun altındaki vana da olsa veya saatin girişinde bir vananız mutlaka sağlam olduğu sürece panik yapmadan bir vana kapatmak yeterli. Ama bunu ne yapıyorlar? Yapmıyorlar ya da bilmiyorlar su saatinin nerede olduğunu bile.
Ondan dolayı da evi bir herhangi su baskınından kurtaramıyorlar.
Evet arkadaşlar, şu anda YouTube kanalım Kırmızı Elma 05'teyiz arkadaşlar. Şu anda Trakya'nın incisi olan Tekirdağ ilimizdeyiz efendim. 59 Tekirdağ'dayız efendim. Tekirdağ'ın en güzel ilçelerinden biri olan, sahil ilçelerinden olan Marmara Ereğlisi'dir efendim. Biliyorsunuz ki Marmara Ereğlisi Tekirdağ ilimizin ilk girişi, İstanbul'dan çıktıktan sonra ilk noktadır. İlaveten Marmara Ereğlisi biliyorsunuz ki antik bir kenttir. Geçmiş zamanda videolarını yayınladık. Yeni Çiftlik ve Marmara Ereğlisi ve Değirmenköy diye. İlaveten biz Yeni Çiftlik köyündeyiz, kasabasındayız, mahallesindeyiz efendim. Yer olarak da Yeni Çiftlik'te sahildeyiz efendim. Cengiz Usta, bu mesleğin güzel tarafları nelerdir? Ondan başlayalım. Buyurun.
Bu mesleğin güzel tarafı hiç tanımadığın bir insanın evine adam ailesinde başkasını sokmuyor mesela diyelim ama bir usta mecburen arıza olduğu zaman evine gitmek zorunda. Gittiğin zaman zaten önce bir evi tanıyorsun. Evin şekline göre su tesisatının nereden gittiğini mantığın da bir, şeyin de bir. Yani bu zaten iyi bir ustaysa zaten vanadan girdiği zaman diğer atıyorum her şeyi zaten otomatikmen çıkıyor. Şimdi bunlar hepsi teknik işler. Teknik de basit. Kimisi yani aslında çok basit bu iş. Ama kafanı verirsen vermezsen zaten öğrenme şansın da yok.
İlaveten bu mesleğimizin usta tarafında zor kısmı nedir? Daha sonra ben size müşteri ve tüketici kısmını da soracağım. Sizin tarafınızda zor kısmı nedir?
Ya bir insan zaten zor, aslında zor diye bir şey yok. Sonuçta insanız. Yani sen ustaya işi bırakırsan usta senin elinden geleni yapar ve en kısa sürede onda bu zorluk yok.
O zaman şunu anlıyorum usta. Biz tüketiciler olarak, müşteriler olarak ilk önce ustalarımıza en iyi şekilde güveneceğiz.
Tabii güven şart. Güven olmadan zaten ben bir şey tutuyorum mesela diyelim. Adam geliyor oradan oraya yakalıyor. Yani yapılacak işe de engel oluyorlar. Bazen ne bileyim hatta kırılmayacak bir şeyi bile kırmak zorunda kalıyor. Sen kırmasan da çünkü adam meraklı, senden meraklı. Ustaya bırakmıyor işini. Bırakmadığı için de ne yapıyor?
Bunun yanında ustacığım, biz tüketici ve müşteriler olarak özellikle su tesisatı üzerine evimize neye dikkat etmemiz lazım? Daha sonra eğitim kısmına gireceğiz. Buyurun Cengiz Ustacığım.
Şimdi bir usta geldiği zaman ustayı bırakırsın, ustayı bir dinlersin. Bakalım usta usta mı, çırak mı, yeni mi iş yapıyor? Zaten insanlar bir insanı gördüğü zaman ya iş yapamayacağını dakikada kestireceğine eminim. Hani bunun elinden iş gelip gelmediğini görebilir. Bu zaten illaki bir şeyin müneccim olmaya gerek yok. Bu usta mıdır, değil midir? Onu zaten dakika eve girdiği an görürsün.
Bu sırada telefon çaldı senin.
Evet arkadaşlar, Cengiz Usta telefona bakarken benim iş yerlerimde, evlerimde her tarafı dikkati çektiğim nokta Ulu Önderim Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk, ilaveten ay yıldızlı Türk bayrağımız her zaman benim kırmızı çizgimde, böyle bir yerlere bayılırım. Ve dükkanın çekimini yapayım size. Burada su tesisatları malzemeleri var efendim güzelce. O sırada Cengiz Usta telefondan bir konuşsun. Yine burada Ulu Önderim Gazi Mustafa Kemal Atatürk var efendim. O bizim her şeyimiz. Burada tesisatlar var, makineler var. Burada elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Cengiz Usta bu sırada telefondan görüştü. Videomuzun en önemli kısmımıza geldi. Biliyorsunuz ki Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımız bir yerde eğitim kanalımızdır. Burada en önemli kısma geldik. Burada su tesisat ağırlıklı olarak meslek liselerinde ve yüksek okullarda bölümler var mı Cengiz Ustacığım?
Yüksek okullarda şu anda tabii resmiyete göre her türlü şeyleri var. Sıhhi tesisatımız var. Kalorifer var. Her şey var. Çünkü yani bunlar olmadan zaten hem dükkan açamıyorsun bir. Bir de bunlar eğitimini almadan zaten şey yapma şansımız yok.
Bir de su var. Hem meslek liselerinde var hem de üniversitede var ama bu 2 yıllık eğitim bölümü var. 4 yıllık yok bildiğimiz kadarıyla. Bu 2 yıllık eğitim yeterli olabilir mi pratiğe yakın olması için?
Eğitim şöyle, eğitim mutlaka ki bir fikri ve her şeyi var. Ama bu zaten dediğimiz gibi bir adam işine gelmiyor. Eğitim de alsa, bu adam bu işi yapmak istemiyorsa eğitim de alsan hiç yani bir faydası yok. Ama bu adam eline gelip de takımını, aletini, edevatını severse, bir de bu aldığı şey ben bu işten ekmek kazanıyor, ekmek yiyeceğim diyorsa ki bu iş her insana ekmeğini de verir, her türlü şey yapar. Çünkü biz çırak bile bulamıyoruz mesela şu anda yanımıza yetişsin.
Bu sırada Cengiz Usta, esas bölüme geldiğimiz zaman genç çocuklarımız herkes avukat, mühendis veya mimar olacak diye bir şey yok. Olamayacaklar. Su tesisatının eğitimini pratikte alması için ne yapması lazım? En önemli kısım bu.
Vallahi eğitim mutlaka şart ama yani bu da el becerisi de şart.
Evet.
Eğitimi alır ama bir de sökme takma işini eline alacak iki tane anahtar, pensesini, elektrikse elektrik, su tesisatla suyla ilgili boru anahtarını alacak. Gelip bizim yanımızda bir hafta bir 10 gün bir eğitim alırsa zaten yani merakı da varsa çok çabuk öğrenir. Ama merak yoksa öğrenme şansı zaten yok.
Diyelim ki sizin yanınıza gelen bir çocuğumuz, gencimiz sizin gibi usta olabilmesi için yaklaşık kaç sene çalışması lazım? 5 sene mi, 10 sene mi veya daha az sürede olabilir mi? Usta veya kalfa.
Olur ama diyorum ya işte her şey içinden geliyorsa bir insan çok kısa sürede yani 6 ay veya 1 yıl çalışsa zaten hepsini işin çoğunu öğreneceğine eminim. Çünkü bizim işte su da var, her şey var. Onun için bölüm bölüm olduğu için de bunlar hepsi her şeyi küçük küçük ne olur bu?
Bunu her şeyi öğrenir bu adam. Ama öğrenmek istiyorsa tabii. Hani olur? Sade bir yolda gidecekse, sade suyla suya devam eder. Ama diğer işlerde isteğine göre yani, çünkü istemeyen adamın bir şey yaptıramazsın ki. Bir tane boruyu bile kaynatamaz, bir tek şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Ama eğer birazcık beyni basıyorsa veya bu işi yapmak hele de istiyorsa, bu istek çok önemli. Eğer içinden geliyorsa bu işi yapar. Ama gelmiyorsa sen bunu yaptıramazsın abi.
Evet arkadaşlar. Su tesisat ve tesisatı genelde az sermaye gereken iyi bir meslek. Her zaman geçerli bir meslek. İlaveten her eve lazım olan bir meslektir efendim. O yönden gençlerimiz bu mesleğe ilgi duyarsalar gördüğüm ve duyduğum kadar hiç kimse aç kalmaz. Ama burada diğer meslekler gibi sabırlı olacaksınız. Ustaların sözünden çıkmayacaksınız. Devamlı işi öğrenmeye bakacaksınız. Arkadaşlar, dostlar, canlar, YouTube kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra izleyenlere yine teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Eşinizi, dostunuzu, arkadaşınızı YouTube kanalımıza yapın. Biz sizler için gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyoruz. Ne diyoruz? Kırmızı Elma 05 YouTube kanalımız. Oku, araştır, konuş, gez ve yaz arkadaşlar. Bir başka videoda buluşmak için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Bu sırada da Cengiz ustamıza da teşekkür ederiz.
Tanıştığımıza memnun oldum. Elimden gelen her şeyi de yaparız. Çünkü ustalık bizim işimiz. Teknik, mekanik. Elimden gelen yardımcı da olurum.
Teşekkür ederim ustacığım. Sana bol kazançlar dilerim. Bu sırada çay ikram ettin. Çayına da çok teşekkür ederiz. Sana bol kazançlar, hayırlı günlerden bereketli kazançlar dilerim. Teşekkür ederiz. Saygılar. Arkadaşlar, hayvanlarım için yani dostlarımız için özgürlük alanları istiyoruz. Özgürlük alanları istiyoruz. Özgürlük alanları istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nden, yerel yönetiminden, muhtarlıklardan ve tüm devlet kurumlarından dostlarım için, hayvanlarımız için parklara, ormanlara, meralara, yeşil alanlara, özgürlük alanları istiyoruz. İlaveten mama yerleri, su içme yerleri ve maketler istiyoruz. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Bu sosyal sorumluluk kampanyamız çabuk olması için ve çok etkili olması için arkadaşlar herkes en aşağı 10 tane arkadaşını, akrabasını ve dostunu Kırmızı Elma 05 kanalına abone yapsınlar. Abone yapsınlar. Çünkü arkadaşlar çok seslilik, çok seslilik çok önemli. Hayvanlarım için yani dostlarım için özgürlük alanları istiyoruz. Özgürlük alanı istiyoruz. Sessiz kalmayın arkadaşlar, canlar, dostlar, arkadaşlar sessiz kalmayın, sessiz kalmayın, sessiz kalmayın.